Hepinize hoş geldiniz diyorum. Burada da belirteceğim zaten. Sayın basın mensupları, kıymetli komşularımız. Erikli Çevre ve Güç Birliği Derneği olarak bu hafta Erikli'nin en elzem sorunu haline gelen, bir yıldır kanayan yarası olan ve yılan hikayesine dönen içme suyu getirme sorununa dikkat çekmek üzere toplandık. Hepiniz hoş geldiniz. Saros Körfezi'nin önemli turizm beldesi Erikli, hızlı kentleşme sonucu nüfusu hızla artan ve son yıllarda da yaz aylarındaki yoğunluktan dolayı su sıkıntısı yaşanan bir yerleşim alanıdır. Su konusunda yine her şey bütün sorunların baş gösterdiği zaman aralığı olan kooperatifin faaliyet süresinin bitmesiyle Keşan Belediyesi'ne devredilmesinden sonra başlamıştır. Belediye başkanı ve meclisi diğer hiçbir belediyede örneğini görmediğimiz ve yasa dışı bir uygulamayla Keşan tarihinin en büyük yatırımı gerçekleştiriyoruz diyerekten Erikli'ye su getirme kararına onay verdiler. İlk başta kulağa hoş gelen bu hizmetle Erikli halkı uzun süredir sıkıntısını çektiği suyun getiriliyor olmasıyla büyük bir sevinç yaşasa da kısa zamanda bu sevinçleri kursaklarında kaldı. Çünkü Erikli halkına içme suyu hizmeti karşılığında belediyecilik örneklerinde hiç görülmemiş bir şart koşuldu. Suyun tüm getirilme masraflarını Erikli halkının kendisi ödeyecek dendi. Halbuki kooperatifin devrinden önce kooperatif yönetimi ve Keşan Belediyesi arasında imzalanan protokole göre eski kooperatif üyelerinden yeniden yapılacak Erikli Sahili içme suyu terfi ve şehir şebeke hattı, yapım işi ve arıtmanın yenilenmesi ve yol düzenlenmelerinde katkı payı alınmayacağı protokolle imza altına alınmıştı. Belediye meclis kararıyla da Enez'in Kocaali köyünden su getirilmesi projesi için İller Bankası'ndan 5 yıl ödemeli 50 milyon liralık kredi kullanılmasına dair karar verilmişti. Belediye başkanı bu parayı aldığında Erikli'nin 56 yıllık Keşan Belediyesi'nin altın yumurtlayan tavuğu olduğunu unutup "Keşan'ın parasını Erikli'ye yedirmem" dedi ve bu parayı Keşan için harcayacağını ifade etti. Erikli'ye su parasının getirilme masraflarını da Erikli halkından nasıl toplanacağı için de hukuksuz ve etik olmayan planlar yapıldı. Önce 5200 konut sahibi tespit edildi. 3750'si eski abone, 1450'si yeni abone olarak ev sahipleri iki gruba bölündü. Bunlar peşin öderlerse 6425 lira, taksitle öderlerse 8932 lira.
Saygıyla selamlıyorum. Gönül isterdi ki bugün burada dernek üyelerimizin dışında Erikli'nin bütün halkının olması gerekirdi. Biz bunu arzu ettik. Onların sorunlarını dile getiriyoruz. Onların sorunları için mücadele ediyoruz. Bizim bireysel bir mücadelemiz değildir bu arkadaşlar. Saroz'un, Erikli'nin sorunlarına sahip çıkılması konusunda dernek kurulduğundan beri yoğun çalışmalar içerisinde olduk. Usulet ve suhuletle bütün resmi kurumları ziyaret ettik. Taleplerimizi, sorunlarımızı dile getirdik. Ama gördük ki bizim sorunlarımızı çözüm noktasında ilgilenen kurum dahi yok. Bunun karşılığında artık iş eyleme dönmüştür. Eylemle sesimizi duyurmak zorundayız. Katılımınız için ben sizlere her şeyden önce teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, belediyeler hizmet kurumlarıdır. Hizmetleri yerine getirirken elbette ki belediyelerin bir takım talepleri olacaktır. Ancak Keşan Belediyesi Erikli'ye su getireceğim diye projeyi ortaya koyduğunda ilk işleri rant peşine düşmek oldu. Halktan yasalara uymadan, özellikle belediye gelirleri yasasını dikkate almadan meclisinde aldığı fahiş rakamlarla halkı bezdirmeye çalıştılar. Halkı sürekli tehditlerle, şantajlarla talep ettikleri paraları almak için yöntemler uyguladılar. Bunun karşılığında biz de dernek olarak yasal haklarımızı kullanmak için idare mahkemesine gitmek zorunda kaldık. İhale yapılır yapılmaz böyle bir talepte bulunmaları yasal değildi. Önce hizmeti getirirsiniz, sonra da halktan yasalara uygun, altını çiziyorum, yasalara uygun, yasa dışı bir talepte bulunmanız söz konusu değildir. Eğer bu ülke hukuk devleti ise hukuk gereğini yapacaktır. Buna inanıyoruz. Yapılmazsa bizim güvenimiz daha da sarsılacaktır. Burada hemen bir slogan atmamız gerekiyor. Hakkımı yeme, adaletli ol.
Hakkımı yeme, adaletli ol. Hakkımı yeme, adaletli ol.
Değerli arkadaşlarım, su getireceğiz dediler. Söylüyoruz, yasalara uymadılar. Sözleşmelere de uymuyorlar. Yani resmi bir kurum Kocaali köyünden su getiriyor. Köyün 5 tane kuyusunu Erikli'ye su getirmek için kullanacağız diyor. Köylüyle protokoller yapıyor, anlaşmalar yapıyor ama bunu söylemiyorlar. Ne zaman öğreniyoruz? Geçtiğimiz haftalarda Erikli'ye 2 gün, 3 gün su verilemedi. Ne dediler? Elektrikler kesildi. Hayır değerli arkadaşlarım, elektrikler kesilmedi. Kocaali köyü halkı vanayı kapattı, elektrik şartlarını indirdi, bize su vermedi. Protokol sonra ortaya çıktı. Evet, protokol yapılmış, sözler verilmiş ama köylü mağdur edilmiş. Bizi mağdur ettikleri gibi Kocaali köyünü de mağdur ettiler. Burada da şunu söylüyoruz. Yalanı, talanı konuşacağız. Yalanı, talanı
konuşacağız. Yalanı, talanı konuşacağız.
Mart ayında yönetim kurulu üyelerimizle birlikte Keşan Belediye Başkanı'nı makamında ziyaret ettik. Sorunlarımızı ilettik, taleplerimizi ilettik. Konu açıldı. Mahkemeye gitmemiz söylendi oradaki daire müdürleri tarafından. Belediye başkanının şu sözü oldu. Davayı kaybedersem Erikli'yi bırakırım Şükrü abi. Benim de sözüm, Sayın Başkan isabet edersiniz. Zaten Erikli'ye hizmet getiremiyorsunuz. Buyurun Keşan'a hizmetinizi verin dedim.
Bravo. Sana da bu yakışır hocam.
Burada da şunu söyleyelim. Çekil başkan, yapamıyorsun.
Çekil başkan, yapamıyorsun. Çekil başkan, yapamıyorsun.
Değerli arkadaşlarım, su getirildi. Biz suyun getirilmesine hiçbir zaman karşı çıkmadık. Hizmet hizmettir. Ama bu projeyi uygularken halkı mağdur etmeyecektiniz. Çevreyi tahrip etmeyecektiniz. Halen daha bu sezon çekilen sıkıntılar kadar Erikli'de böyle bir rezillik görülmedi. Savaştan çıkmış bir görünüm halde şu anda Erikli. Yollarımız rezalet.
Yürüyemiyoruz yollarda.
Toz toprak, yürünemiyor. Söylüyoruz. Parke taşı yaptırdılar. Yarısı yarım. Yarısı yarım değerli arkadaşlarım. Dairelere giden bağlantıları kapatmak çok mu zor? Arabalar sürekli altları vuruyor, hasar görüyor. İnanın şu Erikli Caddesi en çok işleyen caddedir. Dışarıdan gelen insanlarımız var, yabancılar var. O araçlar orada vurdukça ben o insanların küfürlerini duyuyorum yürürken. Haklıdırlar.
Böyle belediyecilik olmaz. Hizmeti yaparken halkı mağdur etmemek gerekir. Türkiye'de altyapı çalışmaları elbette yapılıyor. Ama bu kadar bir beceriksiz belediyenin halkı bezdirmesi de kabul edilemez.
Bodrum yapacak ya.
Burada yine bir sloganımızı atalım.
Bodrum
Erikli ihmal edilemez.
Erikli ihmal edilemez. Erikli ihmal edilemez.
Saroz'un, Erikli'nin sorunları her geçen gün artıyor. Dile getiriyoruz, eylemler yapıyoruz, söylüyoruz. İlgilenen var mı? Yok. İşte geçtiğimiz haftalarda sahilde yürüdük, sahillerin kiralanmasını protesto ettik. Ondan sonra arıtmanın izinsiz olduğunu dile getirdik. Gölün rezalet durumunu dile getirdik. Kamuoyuna duyurduk. İlgilenen yok. Yağmur suyu toplama sisteminin bu projelerle birlikte yapılması gerekirdi. Akıllarında mı? Değil. Değil değerli arkadaşlarım. Onlar rant projeleriyle ilgileniyorlar. İşte yeni alanları imara açmaya çalışıyorlar. Rant var çünkü. Rant var. Burada da söyleyelim. Sorunlara sahip çık başkan. Sorunlara sahip çık başkan. Sorunlara sahip çık başkan. Değerli arkadaşlarım, arkadaşımızın sözü üzerine az kaldı, biraz daha sabredin diyorum. Erikli'nin, Saroz'un çözülmeyecek sorunları yoktur. Ancak yönetim değişiminden sonra Erikli'ye belediye kurulması dair, alan yönetimi oluşturulması dair bunlar gündeme gelecektir. Çözülecektir. Umutsuz olmayalım. Bunun zaten Sayın Valimizle görüştüğümüzde ipuçları da alındı. Ama şu dönemde hiçbir şey beklemiyoruz. Beklemiyoruz çünkü belediye kurulmasını bu dönemde kabul etmeyeceklerini de biliyoruz. İnşallah kısa zamanda Erikli'nin sorunları çözüme kavuşacaktır. Buna inanıyoruz. Burada da son bir sloganımızı atalım. Dayan Erikli, çözüm gelecek.
Dayan Erikli, çözüm gelecek. Dayan Erikli, çözüm gelecek.
Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.